Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket League'e başlayacağız. Yanımızda Ozmo Çikolata var. Hoş geldin Ozmo.
Hoş bulduk kardeş.
Evet, bugün Rocket League'e başlayacağız. Aslında bir kişi daha gelecekti ama o müsait değildi. Ama canı sağ olsun. Ee, ilk defa oynayacağımız için tabi birkaç maç yapmış da olabiliriz. Çaktırmayın. Evet, o zaman ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar.
Lan klan meselesi.
Evet, Klan V S'si bir arkadaşımız daha olsaydı, yani o olmayan arkadaşımız olsaydı arkadaşlar çok güzel olurdu ya. O çok iyi oynuyor. Ama kendisi yok. Mecbur yok yani.
Maalesef.
Evet maalesef ve gol.
Helal be Yusuf.
<laughs> Ve gol. Ama e, o e, eyvallah da skip at.
Helal be.
Bu arada o yok ya, onun şeyi yüksek rütbesi. O yüzden kolay adamlar var sanırım. Bilmiyorum.
Yok lan.
Dur ben vurdum.
Yine benim oyun kasıyor zaten bak.
Kasıyor mu? Ha. Tamam.
Çok kasıyor benim oyun. Öyle bir kasıyor ki ben nereye gittim bilmem.
Şöyle. Ah be. Abi vuramadım.
Hayır vuramadım.
Arkadaşlar bu videodan sonra T F videosu gelecek. Hem de soru cevap videosu olarak. Ee, soru cevap videosunu kaçırmayın bence. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ve derken gol yedik. Aa! Adam bizim golü kurtardı. Ve gol. Atamayanı atarlar işte.
Lan gol yemedik mi?
Yo, adam kendi şeyini, şutunu tuttu. Çizgiden tuttu yani adam bizim kalede. Şu enerjiyi alayım. Şu uçalım. Allah, yanlış uçtuk. Hayır. Gol değil. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar, gol değil. Abi ben nereye uçuyorum ya? Şöyle hızlanalım. Şimdi bu top şöyle vurdum o zaman.
Yusuf ileri vur Yusuf.
Vurdum vurdum.
O, o ne?
Bu adamlar kötü ya. <laughs> Allah, gol mü? Gol. Bu sefer gol.
Hayır hayır. Hayır, çıkaramadım. Enerjim yok ya.
Tamam, bir şey olmaz. Skip verdi. Tamam. Bilerek geçmiyor bir de. <laughs> What a save, what a save.
Adama bak, what a lan.
Aha, ben basayım. Önümde bir sürü boost var. Ama ben gelemedim. Çaprazdakiler daha önce gelir. Çünkü. Tamam, ben şuradaki enerjiyi aldım.
Evet, evet. Kaleyi koru Yusuf.
Şöyle. Topu tuttum.
Helal Yusuf, vur ileri.
Top, top nerede? Top.
Hayır.
Abi şu an var ya, o kadar kötü oynuyoruz ki.
Hayır ya.
Bir de o nasıl gol girdi ben anlamadım. He, vurmuş direkt.
Adama lan what a save diyor.
Senin ikizini bulduk.
Çok fazla kasıyor benim.
Abi biz nasıl yeniliriz bu adamlara ya?
Ya çıldıracağım.
Tuttu mu? Tuttu mu? Hop. Aa, adam çizgiden tuttu.
Aga öyle bir kasıyor ki.
Ha.
Hayır Yusuf. Yardır.
Abi adam benim şutu çok iyi tuttu arkadaşlar. Siz gördünüz zaten. Tamam. Helalsin. Kendi kalesine yok, gelmedi.
Ah be.
Helal. Ben
Hadi.
vursun o. Helal. Ben de vuramadım.
Hayır ya. Çok kötü vurdum.
Gol olmaz o, helalsin. Allah pardon. Kaleyi kapatacağım.
Yusuf yeme yeme.
Abi lan bana niye vurdun?
Hayır yapma.
Tam bu adamlar kötü uçtu.
Of çok güzel uçtu adam.
Tamam, içeride bir adam yok sonuçta. Sıkıntı yok.
Hadi hadi.
Kendi kalelerine gol. Helalsin Ozmo.
Gol be.
Helal.
Sağ ol.
Evet, istatistikler böyle. Benim de pingim var ha.
What a save, what a save, what
<laughs> What a save. Arkadaşlar bizim what a save atma bağımlılığımız var. Evet. Benim pingim varmış ha bayağı. Ama ünlem işareti yok. Sende ünlem işareti oluyor.
a save.
Topu göremiyorum şu an.
Ay.
Ah be, az daha giriyordu. Abi adamlar
Yusuf kaleyi koru.
gidemiyorum. Hayır ya. Enerjim yoktu.
Hayır ya, hayır ya.
Ya sağ tık yapabilirdim aslında ama neyse. Artık yapacak bir şey yok. Ben kaleyi savunuyorum.
Yemem onu.
Yusuf yeme sakın. <laughs> Yemem onu.
Abi vuramıyorum. Yes, kurtardım.
Hayır. Helal be.
Abi biz ne kadar kötüyüz ya.
Yusuf vur vur vur. Umut olsaydı yenmişti şu ana kadar.
Ha. Harbiden ha. Arkadaşlar o arkadaş aslında Umut. Ne oluyor oğlum? Dönenene.
Hayır, hayır.
Abi ya.
Hayır.
Nasıl dört üç yaptı bunlar ya?
Ya oğlum.
Klan savaşında da yenilmeyelim. Bir de golü geçmiyor ya.
Ya üf.
Basıyorum ben.
Yusuf sadece dal dal.
Abi beleşçi adam ya.
Hayır. Vur ileri Yusuf, vur ileri. Ay vuramadım ben.
Abi adam enerjiyi kaptı ya çıktığı gibi.
Hadi. Hayır.
Sen de o.
Vur şu topa, vur vur. Hadi. <laughs> Yusuf vur. Yusuf.
Abi dur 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 dur.
Helal, ileri ileri ileri.
Abi.
He, yedik.
Yes. Yeme.
Yemedik. Hadi.
Hadi son gol. Abi bana niye vuruyorsun?
Yusuf niye salmadın o enerjiyi? Niye salmadın?
Ya. Ben alıp gidecektim ya.
Ya oğlum. iki sıfırdan
Evet arkadaşlar. E, ikinci maça geçiyoruz şimdi.
Bekle.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza başladık. İnşallah bu maçı yeneriz. İnşallah.
Bir daha klan.
Evet, bir daha klan savaşı. Bir daha klan savaşını al.
Hadi Yusuf. Hayır.
Yes, kendi kalesine.
Gol be.
Pardon, sen atmışsın.
Ben attım lan.
Sen sen atmışsın pardon.
Ne ki?
Bir an kendi kalene kendi kalesine attı zannettim ha. Ama neyse, güzel gol.
Şimdi defansif oynamalıyız. Golü attık.
Ama helalsin Ozmo. Gol mü? Yok değil.
Hadi Yusuf. Ah be. Hayır vuramadım.
Tamam. Ya.
Hayır ya. Hayır ya.
Ya abi ya. Yine başlamasın ya. Ya yine mi ya? Adam atamamıştı ne güzel ya.
Ya oğlum.
E, asist asist Big Levi seksen gol Ozma çıkan <laughs> A S D S D falan.
Sildim.
Ya.
Hayır.
Hayır.
Helal. Helal.
Lan vuramadım.
Bende intro var. Pardon, nitro pardon. Helal.
Hayır hayır hayır. Yeme helal. İleri ileri dik.
Lan top nerede? Bu oyunun kamerası çok şey ya, sıkıntılı.
Yukarıda. Oğlum space'e bas. Şey kamerası olsun.
Oh. Ha tamam. Eyvallah.
Bal kamera.
Helal. Çok iyi. Çalı.
Sal sal. Salsaydın ya.
Hayır.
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 Enerji yok.
Bende kale, bende kale. Vurdum.
Şunu diyeyim.
Hayır.
Ah be.
Aldın enerjiyi, tamam bas.
Hayır hayır.
Küçük enerjiler de iyi sonuç.
Hayır patlatamadım adamı.
Hayır, hayır.
Hayır Yusuf.
Ya biri kaçırdı da.
Hayır ya.
Sen neredeydin oğlum?
Oğlum ben
Şu salak kaçırmış ya. Hadi. Sen bas.
ya e, ikimiz de basalım bak gerideyiz gerideyiz. Yusuf vur ileri.
Ya
Niye ıskalıyorsun?
lan yine ıskaladım. Adam da ıskaladı.
Uçtu. Be. Of! Lan oğlum.
Abi
Birini de yenelim ya. Üf.
beleşçi ya. E biz yapsak öyle olmuyor.
Ne beleş oğlum.
Al işte.
Vur şuna Yusuf çabuk bak. Gerideyiz atak oynamalıyız.
Vurdum vurdum.
Defans falan yok. Hadi.
Lan
Hayır.
al işte.
Al işte.
Tamam.
Helal lan. Mükemmel çalım. Hadi.
Hadi. Gol.
Yusuf salla. Helal be.
Helal.
Helal.
Helal. Hadi bas. Hadi. Hadi. Hadi üç ikiden çevireceğiz.
Oğlum,
Hadi lan.
şimdi yine benim ping başlıyor bak.
Basıyorum bas bastım.
Ping başlıyor. Şimdi çevireceğiz ya.
İçeri çevirdim sanırım.
Hadi.
Hayır. Şanslı adam.
Hayır.
Hayır.
O kadar da bal olmaz artık.
Yapma.
Yes! Ah be! Abi ben, ben biz çok kötüyüz ya. Al işte. dört iki. Bir de geçmiyor ya. Şu kazma zaten. Ortada.
Hadi.
Hel helal.
Hadi gol. <laughs> Oğlum çıkardım yanlışlıkla.
Bilerek arka bilerek arkada bekledim. <laughs> Bak bak bana baksana arkada. <laughs>
Lan yanlışlıkla çıkardım lan.
Bir şey olmaz oğlum, ben tuttum. Sen de.
Hayır, ikimiz de. Bas.
Aynen. Allah. Hayır.
Hayır Yusuf, yapma.
Hayır.
Yapma şunu. Iskalama artık.
Yes. Helal bas. Bas. Hayır.
Oh be.
Uçamadım. Sen vur kanka.
Vuramadım be.
Hayır. Hayır.
Helal Yusuf.
Helal. Helal. Ben patladım ama sen git.
Helal. Hayır. Yanlış tuşa bastım yani. Uçarken olmuyor. Hadi.
Hadi. <laughs> Abi biz var ya şu an.
Yusuf gel gel gel.
Hayır. Niye dokundun?
Sen de.
Niye dokundun? Yes. Son anda.
Helal helal helal.
Son anda. Son anda.
Helal.
Aa, enerjimi de çaldı o zaman.
İleri vur, ileri vur.
Lan defansa gel.
Hayır, vuramadım.
Yes. Hadi.
Hayır.
Gol mü?
Helal. Hadi attın.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Abi biz şu an var ya ne yaşıyoruz?
Hayır. Ya hadi Yusuf.
Abi ben uçuyorum.
Allah. Ne yaşıyor? Geri gel, geri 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 geri.
Sen de?
Hayır, vuramadım.
Hayır. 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 Top nerede? Yes, bende o enerji.
Hadi Yusuf.
Ha!
Hayır, otuz saniye kaldı. Atmalıyız. Helal.
Hayır.
Hayır be.
Beleşi.
Hayır. Aa, atamadı.
Beleşi. Ya.
Hayır ya. Oğlum niye yeniliyoruz? Çıldıracağım ya.
Yes.
Aga bir tane ye- yenelim şunu ya, bir klan savaşı yenemiyoruz.
Harbi oğlum.
Allah Allah.
Harbiden ya.
İki maçtır yeniliyoruz.
Aga tüküreceğim böyle oyuna ya.
Yine vuramadım, yine gol.
He, yedik. Ya, altıyı da yedik.
Yine vuramadım.
Böyle oyunu tüküreyim ya. Ver ver şunu ver Vote'de.
Bir de vermiyor ya. Yok oğlum.
Versene oğlum Vote.
Zaten üç saniye kalmış.
Bari bir tane daha yemeyelim diye.
Ha.
He, yem
Tamam. Evet arkadaşlar. Üçüncü maça geçelim mi?
geçelim.
Geçelim. Yeni maça geçtik. Üçüncü maç yani. Abi. Abi adamlar hızlı başlıyor. Bas!
Hayır.
Ne oluyor oğlum? Dırırırıt. La beni patlattı.
Vuramadım.
Geliyorum Ozbay.
Hadi. Hayır kurtardı.
Şefresiz. Yes.
Hayır Yusuf yapma.
Ah helal. Çanakkale.
Ne al?
Ya.
Hadi. Yusuf helal be.
Gol. Yes.
Helal.
Tamam, bu maçı yenilmeyeceğiz.
Bak şimdi sadece defans.
Bu maç sadece <laughs> zamanı abi.
Yani bu maçı yensek ne olacak ya? Klan değil.
Evet. Yenmiş olacak.
Yusuf sadece defans.
Tamam. Bu kötü vurdu. Ya enerjimi çaldı ya. Bu nedir ya? Hadi.
Yusuf yaptırma. Koş koş. Git.
Hayır.
Ortaya çevir. Geri geri geri.
Sen de.
Nasıl bende olsun.
Oy golü kes. Helal. Çok iyi asist bu arada. Bak as asiste bak.
Oy. Çok güzel vurdum lan.
Bak asiste bak. Ya. Tamam.
Çok böyle yani rahatlatıcı vurdum.
Sen de sen basacağım mı? Ben defanstayım. Çok iyi.
Ah be.
Yardıma geleyim. Geliyorum.
Hayır gerek yok.
Hayır. Kaçırdım. Ben çok kötü uçuyorum ya.
Geliyorum. Hayır.
Hayır. Abi bu adam ne yapıyor?
Orta.
Helalsin Ozmo. Pat.
Hayır. Helal Yusuf.
İçeri çevirdim ben o.
Ah be.
Hayır. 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 Kendi kalene atıyordun yine. Lan ne yapıyorsun?
Yok lan, girmiyordu yine de. Hayır.
Abi sen ne yapıyorsun Ozmo?
Ay çok güzel çalım. Yusuf niye beni boostladın? Hayır.
Sen de beni boostlama oğlum. Pa. Hayır.
Sal sana benim.
Hayır. Gol olacak. Helal.
Bismillah.
Yes. Helalsin. Hayır. Yes atamadı.
Hayır.
Hayır diye dokundun o topa.
Hayır be. Vurdum.
Helal. Sen de. Geri vurduğunda ben de.
Nasıl bende?
Sen de sen de. Hadi o top.
Helal Yusuf.
Ya helal. <laughs> Adam kendi kalesine attı. Bir şey planlamıştım aslında orada.
Ben vuracaktım da gelmedi.
Ve <laughs> adam kendi kalesine atmış. Ben basıyorum.
Tamam.
Benim önümde o.
Helal.
Şöyle tırmanıyorum. Abi, abi enerjimi aldım. Aha bende o. Bende mi ki? Hayır vuramadım.
Yusuf geri geri. Bismillah.
<laughs> Ya.
Hayır.
Hayır.
Vuramadım. Iskaladım.
Pa. Save.
Helal lan.
Hayır. Hayır. Hayır helal. Helal.
Oy. Çok güzel gol.
Helal.
Çok güzel gol.
Evet evet. Aa en son ben dokunmuş.
Birlikte at.
He, Tsubasa kanka.
Lan Tsubasa rövaşata atıyorum.
Arkadaşlar. Bas.
Sal bende.
Çok iyi. Adam beni nereye götürdü ya? Arkadaşlar bu maç yenilmeyecek demiştik. Elleme.
Ya oğlum değiller ki.
Helal.
Hadi.
Helal. beş sıfır. Değil mi? Buradan da çeviriyorlar.
Ver tamam. E, aynen altı beş.
<laughs>
Anlayan anladı altı beş.
Ya.
Futbolu bilenler bilir.
He. Barcelona Paris.
Abi oğlum.
Ya. Kendisi lan oğlum.
<laughs> Çok kötü vurdum.
Hayır, helal.
Hayır.
Helal.
Sağ ol kardeşim.
Arkadaşlar uçuyorum.
Ah be.
A abi şu an Bolkem'deyim. Hop. Bolkem daha iyi gibi lan.
Yusuf.
Aldın enerjiyi, helal. İçeri çevirdi. Aa! Hayır.
Sana çalım attım yanlış.
Hadi. Olmasın o olmasın. Hayır. Yes.
Oy.
Helal.
Çok güzel. Of. Hadi Yusuf, bir tane daha mı?
Hadi. Ulan sana attırdım he.
Gol be.
Sana attırdım he.
Ben de sağ ol.
Ya sen benim önüme geçtin. Bak bak. Seni kullandım orada.
<laughs>
<laughs> Bakalım.
Sağ ol kardeşim.
İkimizin de üç golü var zaten. Sen de. Aha gol. Helalsin.
Hadi dört mü?
<gasps> Hayır.
Hayır.
Kaçırdım.
Ya nasıl girmedi o ya?
Helal. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyle burada sona ersin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bence
Tamam. Evet arkadaşlar.
lan bir de
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bu videodan sonra soru cevap videosu gelecek. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.
ben yorumları bekliyorum.
Evet. Bay bay.